Herkese merhabalar. Bugün elimde gördüğünüz bu pembe ile beyaz ipliğimle size çok güzel bir model göstermeye çalışacağım. Modelimizle hem bebek battaniyesi yapabilirsiniz, hem lif yapabilirsiniz, kırlentlerde kullanabilirsiniz. Her yerde kullanabileceğiniz çok değişik, çok güzel bir model. Şimdi modelimize ilk önce beyaz ipliğimizle başlıyoruz. Modelimize istediğiniz kadar zincir çekerek başlayabilirsiniz. Eğer zinciriniz fazla gelirse baş tarafından, yani bitiş yerinden makasla kesip yok edebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı çıkmaz. Şimdi ben size örneği gösterme amaçlı olduğu için bir miktar zincir çekeceğim. Daha sonra örneğimizin yapılışına geçeceğiz. Önceden bakın, ben önceden sizler için videomuz çok uzun sürmesin diye alt kısmını yapıp hazırlamıştım. Bakın tam bir lif büyüklüğünde yapıp hazırladım. Bakın içinde iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz tane örnek olacak şekilde hazırlamıştım. Şimdi örneğimizi nasıl başladığımızı küçük bir parçada göstereyim, devam edelim. Şimdi zincirimizi istediğimiz kadar çekiyoruz. Ee, dediğim gibi eğer bir bebek battaniyesi yapacaksanız bir metre uzunluğunda zincir çekmeniz yeterli olacaktır. Lifin de büyüklüğünü siz kendi arzunuza göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi tığımın başını doladım. Bakın geriye doğru sayıyorum. bir, iki, üç, dört, beşinci zincirime bir trabzan yapıyorum. İkili trabzan. Tığımın başını doladım. Hemen yanındaki zincirime bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Tığımın başını doladım. Yanındaki zincire bir ikili trabzan daha. Bakın bu kenar kısmından sonra üç tane arka arkaya trabzan yaptık. Bir zincir çekiyorum, ipimi doluyorum, bir zincir atlıyorum. Yanındaki zincire bir trabzan. İpimi doluyorum, yanındaki zincire bir trabzan. İpimi doluyorum, yanındaki zincire bir trabzan. Bir zincir çekiyorum, bir zincir atlıyorum, bir trabzan. Yanındakine bir trabzan daha. Bu şekilde sırayı tamamlayalım. Bir zincir, üç trabzan şeklinde alt sıramızı tamamlayalım. Bakın sıranın sonuna geldim. Bu şekilde tamamladım. Bir zincir çekiyorum, bir zincir atlıyorum. Bir trabzan daha yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekip örgümüzü çeviriyoruz. Tığımın başını doluyorum. Bakın aşağıda yaptığımız üç trabzanın üzerine üç trabzan yapacağız şimdi. bir, iki, üç. Arada bir zincir, diğer üç trabzana üç trabzan. bir, iki, üç. Bir zincir çekiyorum. Diğer üç trabzana üç trabzan. Bu şekilde ikinci sıramızda tamamlıyoruz. Bir zincir, üç trabzan, bir zincir, üç trabzan şeklinde tamamlıyoruz. Evet, ben daha önceden söylediğim gibi tamamlamıştım, hazırlamıştım. Şimdi pembe ipliğimize geçiş yapacağız. Bakın kenara geldiğimde bir zincir çekeceğim ve kenardaki zincirimizin üstünden bir trabzan yaparak dönüşe geçeceğim. Pembe ipliğimize dönüş yapacağım. Şimdi pembe ipliğimden bir zincir çektim. Bakın hemen ipliğimizi kesmiyoruz. Beyaz ipliğimizi kesmiyoruz. Geçiş yapıyorum. bir, iki, üç, dört tane zincir çekiyorum. Şurayı hafifçe çekip sıkıştıralım. dört zincir çekiyorum. Tığımı doluyorum. Bakın yaptığımız üç trabzanın ilkine bir trabzan. Bir zincir çekiyorum. Bakın ortadaki trabzanı atlıyorum. Kenardaki trabzanı yapıyorum. Tığımı doladım. Şimdi buraya bir fıstık yapacağız. Şu yuvadan değil, bir alttaki yuvaya batırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı defa doluyorum ve fıstığımı kapatıp sabitliyorum. Şimdi hemen şu üç trabzanımızın ilkine bir trabzan. Bir zincir çekiyorum. Bakın ortadaki trabzana atlıyorum. Baştaki trabzana bir trabzan. Devam ediyorum. Tığımı doladım. Bir fıstık daha yapacağız şimdi. Yine buradan değil, bir alttan batırarak. bir, iki, üç, dört, beş, altı defa dolduğum fıstığımı kapatıyorum, sabitliyorum. Devam ediyorum. Hemen hiç zincir çekmeden bakın üç trabzanımızın ilkine bir trabzan, bir zincir, ortadaki trabzana atlıyorum, kenardaki trabzana bir trabzan, tığımı doluyorum. Bakın yine buraya atlıyorum, bir alttan bir, iki, üç, dört, beş, altı defa doluyorum, bir fıstık yapıyorum ve bakın hiç zincir çekmiyorum. Devam ediyoruz. Tığımı doluyorum, bir trabzan, Bir zincir, bir trabzan atladım, bir trabzan, yine bir altı kere dolduğum fıstığımı yapacağım. Bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir trabzan, bir zincir, bir trabzan atlıyorum, bir trabzan. Bakın bu şekilde sıramızın sonuna kadar gelelim bu sırayı. Bu şekilde bütün sırayı tamamladım. Sıranın sonuna geldim. Şimdi sonunu yine birlikte yapalım diye bıraktım. Ee, tığımın başını doladım. Bakın son fıstığımı yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. İsterseniz bu fıstıkların dolgusunu beş de yapabilirsiniz. Benim ipim biraz ince olduğu için ben altı kere doldum. Evet, sabitliyorum. Fıstığımı sabitledim. Bakın ilk trabzanımıza bir trabzan, bir zincirimi çekiyorum, bir trabzan atlıyorum, bir trabzan, bir zincir. Evet, kenara geldim. Kenarda çektiğim zincirin üzerine bir trabzan, bir, iki, üç, dört zincir çekiyorum, örgümü çeviriyorum. Yine pembe ipliğimizle devam ediyoruz. Bakın sıradaki trabzana bir trabzan, bir zincir. Tığımı doluyorum. Sıradaki trabzana bir trabzan, fıstığımızın üstüne bir trabzan, yanındaki trabzana bir trabzan. Yani bir, iki, üç trabzan yapmış olduk. Bir alt sıralarda yaptığımız gibi bir zincir çekiyoruz. Şimdi yine üç trabzan yapacağız. İlk trabzanıma bir trabzan, fıstığın üstüne bir trabzan, fıstığın yanındaki trabzanın üstüne bir trabzan, toplam üç trabzanım oldu. Devam ediyorum. Bir zincir çektim. Bir trabzan, fıstığın üstüne bir trabzan, yanındaki fıs-, yanındaki pardon trabzanın üstüne bir trabzan. Bir zincir, devam ediyorum. Bir trabzan, ikinci trabzan, üçüncü trabzan. Bir zincir, devam ediyorum. Bir trabzan, fıstığın üstüne bir trabzan, yanındaki trabzana bir trabzan. Bakın pembe ile ikinci sıramızı da bu şekilde sıra sonuna kadar gelelim. Bir zincir, üç trabzan, bir zincir, üç trabzan yaparak sıramızı tamamlayalım.
Bu şekilde sıramızı tamamlayalım ve beyaz ipliğimize geçelim sonra. Bakın pembe ile olan ikinci sıramı tamamladım. Kenara geldiğimde yine bir zincir, bir trabzan yaptım. Pembe ipliğimi şimdi bırakıyorum. Beyaz ipliğime geçiş yapıyorum. İpliğimizi kesmiyoruz, yürütüyoruz. Kenarlarına daha sonra kenar oyası geçireceğimiz için problem değil. Şimdi beyaz ipliğimi geçiriyorum ve dört tane zincir çekiyorum. Zincirimi çektikten sonra örgümü çevirdim. Tığımı doluyorum. Yine takip eden trabzanımıza bir trabzan. Bakın buradaki iki tane boşluğumuz var. İki tane boşluğumuzun alt boşluğuna tığımı batırıyorum ve bir fıstık yapacağım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş defa dolduğum fıstığı yapıyorum. Fıstığımı sabitliyorum. Tığımı doluyorum. Bakın sıradaki üç trabzanın ilkine bir trabzan. Beyaz iplikle beş defa doladım fıstığımızı. Pembe ipliğimle altı kere doladım. Çünkü pembe ipliğim biraz beyaza göre ince. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bakın ortadaki trabzanı atladım. Sondaki trabzana bir trabzan. Tığımı doladım. Yine iki boşluğumuz var. Alttaki boşluğa batarak bir fıstık. üç, dört, beş defa doluyorum ve fıstığımı kapatıyorum, sabitliyorum. Hiç zincir çekmeden tığımı doluyorum. Hemen bir trabzan, bir zincir, bir trabzan atlıyorum, bir trabzan. Tığımı doluyorum. Bakın bir, ikinci boşluğuma bir fıstık. iki, üç, dört, beş defa dolduğum fıstığımı yaptım, sabitledim. Sıradaki trabzanıma bir trabzan, bir zincir, bir trabzan atlıyorum, bir trabzan. İpliğimi doladım. Bu boşluktan değil, bir alttaki boşluktan bir, iki, üç, dört, beş defa doladım. Fıstığımı yaptım. Devam ediyorum. Ee, hiç zincir çekmeden tığımı doladım. Bakın ilk trabzanıma bir trabzan, bir zincir, bir trabzan atlıyorum, bir trabzan. Şimdi devam ediyorum. Tığımı doladım. Birinci boşluktan değil, ikinci boşluktan Bir fıstık yapıyorum. dört, beş defa doladığım fıstığı yapıyorum, sabitliyorum ve bir trabzan, bir zincir, bir trabzan atlıyorum, bir zincir. Bakın örgümüz bu şekilde ilerleyecek. Bir sırada fıstıklı bölümü yapıyoruz. Bir sırada üç trabzan, bir zincir, üç trabzan, bir zincir. Her iki rengimizden de ikişer sıra yaparak örgümüzü tamamlayalım. Bu şekilde tamamlayalım. Örgümüzün sonlarına doğru tekrar görüşelim kenar oyasını yaparken. Lifimi tamamen bitirdim. Bakın kenar oyasını da bu şekilde yaptım. Şöyle geçtim. Şimdi birkaç tanesini de sizinle birlikte yapalım diye bırakmıştım. Onu da hep, hep birlikte yapalım ve lifimizi tamamlayalım. Şimdi tığımın başına ipimi doluyorum. Bakın şuradaki boşluğumuzun bir tanesine şöyle ortalama bir bir buçuk santim kadar uzaklıkta bir uzunca trabzan yapıyorum. Tığımı doluyorum, aynı yuvaya bir trabzan. Tığımı doluyorum, aynı yuvaya bir trabzan. Tığımı doluyorum. Bakın aynı yuvaya bir trabzan. Toplam altı tane veya siz yedi tane de yapabilirsiniz. Trabzan yapıyorum. yedi, sekiz o sizin kendi isteğinize kalmış bir şey. Daha çok tok durmasını istiyorsanız yedi kere de dolabilirsiniz. Bakın yedi kere doldum. Şimdi sıradaki boşluğuma bir sık iğne ile sabitledim. Tığımı doladım. Bakın sıradaki boşluğuma yine yedi tane trabzan yapacağım aynı yuvanın içerisine. dört, beş, altı, yedi. Onu da buraya sabitliyorum. Bir zincir çekiyorum. Bakın ipimi keseceğim. Arkadan yürütüp saklayacağım ipimi. Bu lifimizin zaten arkasıyla önü aynı. Ben bunu lif olarak yaptım. Şimdi lif lif diyorum ama videonun başında size bebek battaniyesi yapacağımı söylemiştim. Bunun aynısının ölçülerini büyüterek bebek battaniyesi yapabilirsiniz. Lif yapabilirsiniz. Bebek yelekleri, bebek hırkaları, büyükler için yelekler, hırkalar, şallar, her yerde kullanabileceğiniz çok çok güzel bir model. Sevgili hanımlar, bugün de videomuzun sonuna geldik. Bir dahaki videolarda tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Kendinize çok çok iyi bakın.